Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı günler dilerim. Bugün yirmi sekiz Eylül iki bin yirmi iki günlerden çarşamba. Hepinize yeni günde ailenizle, sevdikleriniz ile birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı çok güzel bir gün temenni ederim. Umarım yeni günde, yeni akşamda hep birlikte o şanslı kalemleri buluruz. Sevgili yarışseverler, bir süredir aranızda olamadım. Biliyorsunuz gerek ailevi problemlerim, gerek sağlık sorunlarım, gerek oğlumun üniversiteye başlaması sebebiyle bir süredir aranızda olamadım. Birincisi eşimden biliyorsunuz arkadaşlar ayrıldım. Ve ayrıldıktan sonra yalnız yaşamaya başladım. Hayatı tek başına idame etmeye başladım. İkincisi bir hastalıkla karşı karşıyayım. Bir koah teşhisi kondu arkadaşlar. Ama ciğerlerimin durumunun kötü olduğunu söyledi doktorlar ve araştırma yoluna gidildi. Kan sonuçlarında, kan tahlillerinde çok da bir şey görünmedi. Yani kansere yönelik bir şey görünmediği ortaya çıksa da yine ciğerlerimden doktorum e, biyopsi istedi. Evet, iki gün hatta üç gün evvel e, biyopsi verdim arkadaşlar. Sanırım pazartesi günüydü. Ciğerlerimden parça aldılar. Bronkoskopi. Evet, bronkoskopi yoluyla alındı. Ve yirmi bir Ekim iki bin yirmi iki tarihinde bu sefer sol ciğerden alınacak. Yani yine akciğerden öbür bölümünden alınacak. Yine e, patoloji sonuçları da ayın on ikisinde yani on iki Ekim iki bin yirmi tarihinde belli olacak sevgili yarışseverler. Yine oğlum Aydın Adnan Menderes Üniversitesi'ni kazandı ve bunun için Aydın'a gittim. Oğluma ev tuttuk. Birkaç arkadaş bulduk. İnternetten birbirlerini bulmuşlar. Yine onların aileleriyle tanıştık ve buradan ev tuttuk arkadaşlar. Gerçekten şartlar çok zor. Kiralar İstanbul'dan aşağı kalır yanı yok. Evet, Aydın Söke'de dört bin beş yüz lira kira ile ev tuttuk sevgili yarışseverler. O yüzden biraz e, bir süre aranızda olamadım. Umarım sağlık sorunlarım iyi gider. Umarım sonuçlarım, tahlillerim iyi çıkar. Bundan sonra da hep birlikte oluruz sevgili yarışseverler. Bu arada WhatsApp analizlerime aralıksız olarak devam ettim arkadaşlar. WhatsApp analizlerimi her gün veriyorum. WhatsApp grubumuz biliyorsunuz aylık yüz elli lira Evet, iki aylık katılım iki yüz elli, üç aylık katılımda üç yüz lira. Yani üç aylık katılımda grubumuzun aylığı yüz liraya geliyor sevgili yarışseverler. Yine altı aylık katılımda beş yüz lira şeklindedir. Grubumuza dahil olmak, grubumuza katılmak isteyen yarışsever arkadaşlarımız sıfır beş yüz otuz iki altı yüz bir elli dört seksen altı numaralı telefondan bana ulaşabilirler diyerek ben, evet arkadaşlar, yirmi sekiz Eylül iki bin yirmi iki Çarşamba akşam yarışları, Diyarbakır akşam yarışları analizlerimle karşınızdayım. Diyarbakır'da sekiz koşuluk güzel bir program mevcut. Altılı Ganyan programın üçüncü koşusuyla üç yaşlı İngiliz safkanlarının bin yedi yüz mesafe kum pistte koşulacak handikap on dört yarışıyla start alacak. Burada öncelikli şans vereceğim safkan, bugün hatta kazanmasını bekliyorum. Duyon gibi bir tayın, bir evet Duyon gibi bir aygırın torunu olan bir tay, iki numaralı Horoz Bey'i, yine babadan da gerçekten kaliteli bir kan taşıyor. Güngör Baba temsilcisi iki numaralı Horoz Bey'i son yarışında düzlükteki ataklarıyla dikkatimi çekti. Bugün Fetih Çetinbaş idaresinde öncelikli şansı bu safkana vereceğim. Yine üç numaralı Vicenzo. İlk bakışta bu safkanı tek atasım geldi. Hatta bugün pis sulu olsa, yağmurlu olsa, hani o Lokton vardı ya arkadaşlar, hatırlayan var mı bilmiyorum. Anne tarafından Lokton'un torunu olan üç numaralı Vicenzo da bugün dikkat diyerek İsa Katar idaresinde siz yarışsever dostlarıma önereceğim isimdir. Yine bir numaralı Çapraz, form durumunu çok beğendiğim bir isim. Evoka'nın temsilcisi, üçüncü şans vereceğim isim olacak. Yine altı numaralı Real Grace. Evet, bugün Ferit Yardımcı idaresinde piste çıkacak. Özellikle Ferit Yardımcı arkadaşımız biliyorsunuz çok etkili e, yarışlar yapabilen bir jokey arkadaşımız. Özellikle Invisible Son temsilcisine biniyor. altı numaralı Real Grace'i de bugün ihmal etmeyelim ve dokuz numaralı Raging Bull isimli safkanlar sırasıyla altılılara yazılması gereken isimlerdir. Ve altılı Ganyan'ın ikinci ayağı üç ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının bin iki yüz mesafe kum pistte koşulacak şartlı üç yarışına geçiyorum. Burası da dişilere mahsus bir yarış arkadaşlar. Burada da dört numaralı Lucifer. Evet, Fair Son temsilcisi Unaccounted for torunu dört numaralı Lucifer'ı burada ilk şanslı safkan olarak öneriyorum. Bu safkana sıkı rakip olmasını beklediğim isim iki numaralı İnci'nin kızı. Arkadaşlar biliyorsunuz Şen ailesindeydi bu safkan.
Safkan sahip değiştirdi. Sayın Necati Toydemir'e geldi ve burada Kabakum'da denenecek. Ben Safkan'ın eşkalini özellikle çok beğeniyorum. Bugün ikinci şansı bu Safkan'a vereceğim. Yine dokuz numaralı Prenses Gold'a form durumunu çok beğendiğim bir isim. Yine Ferit Yardımcı idaresinde piste çıkacak. Bu Safkan'da yani Pan River temsilcisi Bosporus torunu dokuz numaralı Prenses Golda'yı da üçüncü şanslı isim olarak önereceğim. Yine beş numaralı Pina Colada, bir numaralı Erken Gelen Nisa, yine ünlü ailesine ait bir isim. Arkadaşlar bir numaralı Erken Gelen Nisa. Son üç isim vereceğim karışık koşuda. on iki numaralı Little Angel, on bir numaralı Kara Sakız ve son olarak da altı numaralı Pina Colada isimli safkanlar bu koşuda sırasıyla yarışsever dostlarıma önereceğim isimlerdir. Ve Altılı Ganyan'ın üçüncü ayağı dört yaşlı Arap safkanlarının bin yedi yüz mesafe kum pistte koşulacak kısa vade yedi yarışı Dicle Üniversitesi koşusu, kupalı bir yarış sevgili yarışseverler. Ben bu koşuda özellikle on numaralı Son Atmaca'dan etkili yarış bekliyorum. Biraz hantal yapısı var ama son koştuğu koşuda özellikle Necmi Altın idaresinde çıktığı son yarış zaten Altın ailesine ait bir safkan. Sonlarda çok düzgün aksiyonlarla geliyordu. Bugün kısalan mesafede biraz daha etkili koşmasını bekliyorum. Öncelikle bu şans, bu safkana şans vereceğim. Yine bu safkana sıkı rakip olarak özellikle iki numaralı Hilvanlıoğlu bugün ikinci şans vereceğim isim olacak. Yine bir numaralı Hızlıysan Yakala, on bir numaralı Yunus Şah, yine bir anne tarafından Hisarhan torunu. Bugün sürprize imza atabilir bu safkan. Yusuf Cengiz idaresinde sürpriz sever arkadaşlarıma bu safkanı da öneriyorum. Yine yedi numaralı Son Ateş ve beş numaralı Çaptu isimli safkanlar sırasıyla bu koşuda altılılara yazılması gereken isimlerdir. Yine çok çok yerimiz varsa sürpriz arıyorsak arkadaşlar beş numaralı, evet özür dilerim arkadaşlar, dört numaralı Bay Zengin'i de bu koşuda değerlendirebiliriz. Ve altılı Ganyan'ın dördüncü ayağı iki yaşlı İngiliz safkanlarının bin iki yüz mesafe kum piste koşulacak maiden yarışı devam edecek. Burada e, bana göre bugün çok sürdürek çıkması gereken bir isim var. Çuvanin temsilcisi Okavango'nun torunu üç numaralı Efsane Misto.
Gerçekten rakiplerine oranla diyeyim. Tabii ki gidip de kumun kralı demiyoruz bu safkana ama son, yani bu koşuda koşacak safkanların son yarışlarına, performansına oranla bu grubu uzak geçebilecek nitelikte bir safkan olduğuna inandığım üç numaralı Efsane Misto isimli safkanı ben bugün yarışsever arkadaşlarıma günün banko ismi olarak öneriyorum. Ve altılı Ganyan'ın dördüncü ayağına geçiyorum. Özür dilerim, altılı Ganyan'ın beşinci ayağına geçiyorum. üç ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının iki bin mesafe kum pistte koşulacak handikap on beş yarışı. Sevgili yarışseverler, biliyorsunuz bir süredir sizlere analiz yapamadım. Ama bu süre içerisinde WhatsApp grubumuza devam ettim. Birkaç sebep var. Birincisi kortizonlu bir ilaç kullanıyorum. Evet, K O A H olduğum için arkadaşlar K O A H teşhisi kondu. Yani nefes darlığı problemim vardı. Birincisi kortizonlu bir puf kullanıyorum. Onu çektiğim zaman ses tellerinin de kaslarını gevşettiği için ses oranım çok düştü. Şu anda da sesimde bir düşüklük var arkadaşlar. Bu hastalığımla alakalı değil ama kortizonlu ilacın ses tellerime temas etmesi ile alakalı bir problem, bir durum. Yine ikincisi, e, biliyorsunuz hastalığım dolayısıyla belli başlı tetkikler yapılıyor. Akciğerimden üç gün önce pazartesi günü parça aldılar arkadaşlar. Yani bronkoskopi yoluyla biyopsi yapıldı. Patoloji sonucu on iki Ekim'de belli olacak. Yine ikinci parça alımı da olacak. Sağ lob, sol lob diye bir şeyler var arkadaşlar. O da yirmi bir Ekim iki bin yirmi iki günü Yedikule Göğüs Hastalıkları Hastanesi'nde olacak. Gerçekten çok kolay bir olay değilmiş arkadaşlar. Özellikle duymuyorsunuz ama boğulma riski olan bir olay ya da ben öyle hissettim. Boğulacağımı zannettim. Gerçekten zor anlar yaşadım. Ee, yine parça alınırken burnunuzdan giriliyor, akciğerinden robotla parça alınıyor ve aynı anda görüntü alınıyor. Gerçekten e, gıcık bir olay arkadaşlar. Hatta bir daha girmemeyi bile düşünüyorum. O kadar da beni gıcık etti bu bronkoskopi yoluyla yapılan biyopsi. Arkadaşlar bir de onun haricinde oğlum üniversiteye başladı. Aydın Adnan Menderes Üniversitesi'ni kazandı. Onun için bir hafta kadar da Aydın'daydım. E, çocuğuma e, bir ev buldum. Birkaç arkadaş, iki üç arkadaş bir ev tuttular. O yüzden e, onunla ilgilenmek durumunda kaldım ve bu dönemde de biliyorsunuz eşimden ayrılmıştım. Resmi olarak da yirmi üç Ekim iki bin yirmi iki günü eşimden ayrıldım. Şu anda hayatı yalnız şekilde idame ediyorum.
Yine e, grubumuza katılmak isteyen yarışsever arkadaşlarımız olabilir. WhatsApp grubumuz her zamanki gibi devam ediyor arkadaşlar. Grubumuza katılmak isteyen arkadaşlarımıza bugüne özel üç aylık katılım üç yüz lira. Yani üç aylık katılımda grubumuzun aylığı yüz liraya geliyor. Tabii aylık katılmak isteyen arkadaşlarım yüz elli lira ödemeleri gerekiyor. Yine altı aylık katılımda bugüne özel beş yüz lira. Bir senelik katılımda yine bugüne özel sekiz yüz lira şeklindedir. Sevgili yarışseverler, telefon numaram sıfır beş yüz otuz iki altı yüz bir elli dört seksen altı. Evet arkadaşlar, elli dört seksen altıdır telefon numaram. Ve ben altılı Ganyan'ın beşinci ayağına geçiyorum. üç ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının iki bin mesafe kum piste koşulacak handikap on beş yarışında iki safkan yazma kararı aldım arkadaşlar bu koşuda. Ben özellikle üç numaralı Taşkesen'in bu gruptan çok üstün bir safkan olduğuna inanıyorum. Son yarışında kendisini gösterdi. Son yarışında kendisini ispatladı. Bugün evet üç numaralı Taşkesen'i ilk şanslı isim olarak önereceğim ve iki numaralı Amigdala'da formunun zirvesinde, özellikle son yarışında evet e, yine Hasan Altun da arkadaşımız biniyordu sanırım. O yarışta da handikap on beş yarışı kazanırken kendinden emin fulelerle potayı geçti. O günde yine dört boy gibi bir fark yaptı. Aynı koşuda da Taşkesen ikinci olmuştu. Burayı üç iki şeklinde değerlendiriyorum. Çok çok geniş oynuyorsak büyük oynayan oyunculara da sekiz numaralı Karaoğlan'ım isimli safkanı öneririm. Bu safkanın da kalitesine inanıyorum. Bugün bakalım e, bu grupta Hikmet Sarıdal arkadaşımız idaresinde nasıl koşacak göreceğiz sevgili yarışseverler. Ve altılı Ganyan'ın kapanış koşusuna son ayağına geçiyorum. dört ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının kısa mesafede kumda hız yarışı olacak. bin iki yüz mesafe kumda koşulacak şartlı beş yarışı. Burada da ben öncelikli şansı Balıkan temsilcisi bir numaralı dört Nal Bey'ine vereceğim. Gerçekten çok beğendiğim bir pedigri. Yardımcı ailesine ait, yardımcı ailesinin sahibi olduğu, yardımcı ailesinin antrene ettiği ve Ferit Yardımcı'nın bindiği bir isim bir numaralı dört Nal Bey'i. Bugün öncelikli şansı bu safkana vereceğim. Yine İs-, İsa Akyavuz idaresinde piste çıkacak. sekiz numaralı Cibekoğlu ikinci şans vereceğim safkana olacak. Yine yedi numaralı Ulu Batur dört numaralı Altın Kaplı, özellikle dört numaralı Altın Kaplı'ya dikkat diyerek sizlere önereceğim sevgili yarışseverler. Yine bu dört safkanın dışına safkan düşünen arkadaşlarım varsa ben bu koşuda da etkili koşmasını beklediğim on beş numaralı Leyla Nur isimli safkanı yarışsever arkadaşlarıma öneriyorum. Hepinize çok teşekkür ederim. Özellikle WhatsApp grubumuza, yani bana destek vermek isteyen arkadaşlarımız varsa şunu da ifade etmek istiyorum. Bir hafta içinde grubumuza katılım olması durumunda bu gelirin ihtiyacı olan bir üniversite öğrencisine, hatta iki üniversite öğrencisine paylaştıracağım arkadaşlar. Gerçekten zor durumda olan iki üniversite öğrencisine paylaştıracağım. Yani sizler normal şekilde grubumuza abone olacaksınız. Ancak ben bu yardımı yapacağım. Eğer grubumuza katılmak isteyen arkadaşlarımız varsa sıfır beş yüz otuz iki altı yüz bir elli dört seksen altı numaralı telefondan bana ulaşabilirler. Hepinize çok teşekkür ederim. Hepinize sağlık, hepinize mutluluk, hepinize huzur temenni ederim. Umarım şansımızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı çok güzel bir akşam olur. Umarım bundan sonra gücümün yettiğince analizlerimi sizlerle paylaşırım sevgili yarışseverler. Hepinizi çok seviyorum. Hepinize hayırlı akşamlar dilerim. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın sevgili yarışseverler.